Sizlere e, önemli e, bir bilgi vermek istiyorum. Sağlıklı beslenme ile ilgili ki gıdalarımızın en önemli e, maddelerinden biri de e, tuzdur. Ama hangi tuz? Tabii ki doğal e, ve hatta organik olan Himalaya tuzunun ta kendisidir. Bu tuzun kullanımı ise e, bizim e, pH damlamız, alkali pH damlamızın ana solüsyonunu oluşturmaktadır. E, ve de doğadan çıktığı gibi hiçbir işlemden geçmeden o pH e, damlasının şişesine dolum yapılır ve sofranıza gelir. Burada üç önemli özelliği vardır. Birincisi seksen dört organik mineralle vücudunuzun tüm minerallerini sağlarsınız ve bunu suyunuza koyarak içersiniz. İkincisi ise bunun yemeklerinizde bilhassa pişmiş yemeklerde, hele de etli yemeklerde tamamen mineralden yok olmuş ve asitik hale gelen bu yemekleri hem minerallendirirsiniz alkali pH'la hem de e, pH'yle de alkali hale getirirsiniz. Bu iki özellik do, dünyada hiçbir üründe yoktur. Bunu bilmenizi isterim. Ancak alkali pH'ı eklerken yemeklerinizi önünüze alıp kendinizi lokantada kabul ederek önünüzde dökün. Isıya değdiği zaman Himalaya tuzunun özelliği de gider, alkalinin orada özelliği de gider. Onun için bu sizin için muhteşem bir ürün haline gelir ısıtmadan alacağınız için. Zaten benim buluşum da bu tez üzerinden oldu. Çünkü daha önce Himalaya tuzunu kullandırmada hep sıcak yemeklere pişerken döküldü, mineraller de öldü, işe yaramadı. Ben de kendimi geri çektim. Buna nasıl bir çözüm bulayım dedim. Öyle bir şey yapayım ki insanlar hata yapmasın, bu mineralleri seksen dört organik mineralleri bozmasın diye işte alkali pH damlasını icat ettim ve hem sofranızda pH damlası olarak hem de yemeklerinizde sıvı tuz olarak, tuzun sıvı hali. Zaten onun bir adı da soledir zaten. Benim sole ismim de oradan gelir. Sole demek sıvı e, güneş demektir. Sıvı tuzun hali sıvı güneştir. iki yüz elli altı milyon yıl önce de o tuz kristallerinin içerisinde güneşin hapsetip tutması, bugün biz onu çözdüğümüzde de o güneş hala iki yüz elli milyon yıl öncenin güneşi o tuzların içinde size enerji olarak geliyor.
Özeti budur bunun.
Peki,
Yemeklerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz.
peki hocam bir detay öğrenebilir miyim? Yemeği pişirirken tuz dökmüyoruz. Yemeği sıcak diye bozulduğu için dökmüyoruz. Sıcakta değerini kaybettiği için, doğru anladıysam. Tabağa getirdiğimiz zaman yine yemek sıcak olacak.
Evet.
Tama, tabağa dökerken bu formu koruyacak mı bu tuz?
Sizin tab- yemek altı sönüp de ağzını açıp tabağa koyduğunuz zaman o yüz derecede kaynayan dereceler yetmiş derecelere düşüyor. Ve tuz elli altı derecede tuzdaki mineraller ısınmada ölmeye başlıyor. elli altı, altmış, yetmiş, seksen, yüzlere giderken orada da fokur fokur kaynadığı için çok büyük bir kısmı minerallerin yok oluyor ki vitaminlerde otuz beş derecede ölür. Onu da bilmenizi isterim. Onun için önünüze alıp koyduğunuz yemekte bozulsa bile çok az miktarı bozulur. Yani yüzde doksanı size fayda sağlar, yüzde onu bozulur. Öbür türlü fokur fokur kaynattığınızda yüzde yüzü yok olur.
Peki hocam bir detay daha sorayım. Bir tabak yemeğe, diyelim ki yeşil fasulyeye kaç damla damlatılmalıdır? Çünkü e, bu suda tansiyonu olmayanlarda üç damla bir bardağa, tansiyonu olanlarda da bir damla diye başlatıyoruz kullanırken. Bir tabak yemekte, diyelim ki yeşil fasulyede kaç damla damlatmak e, e, önemlidir, kıymetlidir?
Ee, o sizin damak tadınıza bağlı. Zaten bizim e, Himalaya tuzunun e, özelliğindeki tuz e, tadı ile e, normal e, piyasadaki rafine, o zehir dediğimiz tuzun tadı pek ayrılmaz. Oranları aynıdır aşağı yukarı. Ancak e, o tat size bağlı. on damla da koy, yirmi damla da koy, elli de zaten koyuyorsunuz onu fazlasıyla yemeklere koyarken. O, o damlalar o kadar çok ki anlatamam. O kaşıkla tuz atıyorsunuz mesela. Siz o kaşıkla tuzu attığınız zaman onun dört beş katı sıvı tuz atmanız lazım ki hiç oraya gerek yok. Bizim alkali pH'ımızla o sıvı tuzumuzu daha az koyarak o tadı yakalayacaksınız. O size bağlı.
Peki,
Orada ben bir şey diyemem.
yani bir sıkıntı olmaz. Peki,
Tabii atacaksınız. O bayağı ha elinizde kuru kuru dökmüşsünüz. Ha oradan damla damla dökmüşsünüz. Onu yakalamaya çalışırız, çalışın ee, ve rahatlıkla da bulacaksınız o lezzeti. Bizimkinin lezzeti çok daha fazla, bunu bilin. O rafine tuzun bir de kimyasal diyor, on bir tane kimyasal olması nedeniyle tuzun gerçek tadını bozuyor. Ha Burada yapacağım şey bizimkinden daha az koyarak gerçek tadı, mineralleri, pH'ı da yakalamış olacaksınız.
Peki Fehmi Hocam, e, bir soru daha soracağım. Sizi de yoruyorum ama normal tuz ile sizin bu damla şeklinde ayarladığımız, ona da tuz diyeceğim.
Hı.
Solüsyonu diyeyim.
Sıvı tuz, sıvı tuz diyelim.
Sıvı tuz diyelim. İkisinin e, arasındaki fark nedir? Kalite farkı nedir? Normal tuzdaki zarar ya da sizdeki zarar ya da karlar nelerdir?
Şimdi e, rafine tuz on bir tane kimyasal kullanarak e, akarda akarı sağlamak için, nem tutmamasını sağlamak için, beyazlatmak için mesela hidrojen peroksit diye bir zehir konur. Bu bembeyaz eder. Ki bu ek, beyaz ekmekte de kullanılır. Bu elbiselerinizin boyanmasında da, arabada da, plastik bütün sektörlerde kullanılır bu. En büyük zehir de odur zaten. Onun yanında çeşitli kimyasallar daha vardır. O on bir kimyasal toplamı vardır burada. Ee, hiçbir mineral kalmamıştır içerisinde. İyot denen şey varsa da iyot konuyor denir. İyot bir gazdır. Sıcak yemeğe otuz döktüğünüzde iyot da uçup gider. Onun da toksinleri kalır. Almanların bir araştırması ki bu dokümanlar bende var. Paylaşırım sizlerle. E, iyotlu tuz yemek e, hastalıklara yüzde on iki daha fazla kapı açıyor. Çünkü onun toksinlerini de vücuda bırakıyor. Oysa bizim e, alkali pH damlamızdaki e, sıvı tuzumuz, solemiz yani, o solede seksen dört tane organik mineral var. Bu mineraller e, kristal olduğu için Himalaya dağlarının iki bin üç bin metre altındaki e, bölümlerden çıktığı için kristal olup hücreden geçer hale geliyor. Ve hiçbir gıdadan alamayacağımız seksen dört mineral sadece dünyada Himalaya tuzunda vardır. Mesela kalsiyum vardır, magnezyum, birçok üç beş tane mineraller vardır gıdalarda. Bunu say- sayamam şu anda ama seksen dört minerali sadece bizim bu e, alkali pH'ımızda bulabilirsiniz. Diğer taraftan hücreden geçer, bize fayda sağlar mineral açısından. O nedenle de hiçbir zararı yok. Bütün değerleriyle Google'dan araştırdığınız zaman muhteşem dokümanlar bulacaksınız. En sağlıklı bilgileri de orada göreceksiniz zaten. Benim şu anlattıklarımın çok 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 fazlası orada var. O nedenle de gönül rahatlığıyla onu yer. Mesela osteoporozu önler, vücuttaki bütün rahatsızlıklara e, yol açan mineralsizlik ve gıdasızlık enerjisi, enerjinin yetersizliğinin önüne geçerek ki zaten bunu bizim e, alkaliyi kullanırken de yaşıyorsunuz. Bunu yemeklerinizde bir kat daha artacak. O zaman çok daha mükemmel bir e, tam beslenmenizi ve tam minerallerinizi alma imkanı daha çok ortaya çıkacak.
Hocam şahsi bir konuyla e, konuşmamızı bağlamak istiyorum. E, özel olacak ama çok merak ettim. Bu kadar kıymetli bilgiler sunan bu firmanın sahibi Fehmi Aslan Doğan'ın evinde normal beyaz tuz var mı?
Siz e, rafine tuzdan bahsediyorsunuz. E, hayatında onurlu olan, hakikaten hasiyeti olan bir insan e, kötü dediği bir şeyi kendisi hala kullanıyorsa dürüst değildir, samimi değildir. iki bin yedi yılından beri ne evime giriyor ne elimi sürüyorum. Ama herkese de zaten hep tavsiyem oldu. Kesinlikle bir zehirdir o. Onu artık bilim insanları da söylüyor. İnternetten araştırırsınız, görürsünüz. Bizim e, alkali pH'imiz ise Himalaya tuzu solüsyonu olup muhteşem sonuçlarını zaten yaşayarak göreceksiniz.